Düzgün dur.
Dur. Çekiyor mu video?
Hmm.
Evet arkadaşlar. Mişilayı yıkıyoruz. İsa ustamızla beraber. Viyakte desen, ciğerte desen yıkayacağız arkadaş seni. Tamam abi, şampuan dökelim. Tamam bebeğim.
Nerede onun şampuanı? Nereye koydum? Dalin.
Dalinle yıkıyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız. Tamam tamam. Tamam. Dur abi. Evet. Banyo yaptırıyoruz arkadaşlar. Tamam tamam tamam. Sakin. Lan lan suyun içine girme. <laughs> Abi sana saldırıyor. Bak görüyor musun?
Bana saldırmıyor.